Yıllardır bize aynı şey söylendi. Biraz şekerden zarar gelmez. Fakat gerçek şu ki bu masum görünen tatlılık beynimizi, metabolizmamızı ve tüm biyolojik düzenimizi etkileyebilecek kadar güçlü bir kuvvettir. Ve size sadece 14 gün boyunca şekeri tamamen bıraktığınızda hem ölçülebilir, hem hissedilebilir, hem de aynada açıkça görülebilir bir dönüşüm yaşayacağınızı söylesem ne dersiniz? Bu, insan vücudunun en şaşırtıcı ve en güçlü tepkilerinden biridir. Rafine şeker, beynimizdeki ödül sistemini adeta ele geçirir. Tatlı bir şey yediğiniz anda dopamin salgılanır ve özellikle mutluluk ile değer algısının işlendiği nucleus accumbens bölgesi harekete geçer. İşte bu yüzden tatlıya hayır demek çoğu zaman irade meselesi değil, tamamen biyokimyasal bir durumdur. Bu bağımlılıktan kurtulmak ise gerçek bir detoks süreci gerektirir. İlk 3 gün her zaman en zordur. Dopamin seviyeleri düşerken ruh halinizde dalgalanmalar, hafif baş ağrıları ve huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Ama tam da bu zor günlerde bedeniniz yeniden doğmaya başlar. İlk 72 saat içinde vücudunuzun en kritik ayarlarından biri, yani insülin seviyesi normale dönmeye başlar. Eğer sık sık şeker tüketiyorsanız pankreasınız sürekli insülin üretir. Bu da uzun vadede insülin direncine ve tip 2 diyabete giden yolu açar. Şekeri bıraktığınızda bu aşırı çalışan sistem sonunda dinlenir. Artık vücut enerji için depoladığı glikojeni ve yağları kullanmaya başlar. Bu yüzden hem halsizlik hem de aynı anda hafiflik hissedebilirsiniz. Bedeniniz kendini yeniden düzenliyordur. Aynı dönemde bağırsak mikrobiyotanız da değişime uğrar. Şekerle beslenen zararlı bakteriler azalır, yararlı bakteriler yani Bifidobacterium ve Lactobacillus çoğalmaya başlar. Bu yeniden yapılanma sürecinde gaz, şişkinlik ve tatlı isteği artabilir ama bu iç dengenizin yeniden kurulduğunun çok önemli bir işaretidir. Bağırsak sağlığı düzeldikçe bağışıklığınız güçlenir, sindiriminiz rahatlar ve enerji seviyeniz dengelenir. 4. veya 5. güne geldiğinizde tat alma duyunuz yeniden ayarlanır. Eskiden normal gelen tatlılık artık fazla gelmeye başlar. Meyvelerin lezzeti belirginleşir, yiyeceklerin aroması güçlenir. Çünkü tat reseptörleriniz kendini yeniler ve beyninizin şekere verdiği aşırı tepki azalır. Bu özgürleşmenin başlangıcıdır. Dopamin sistemi dengeye gelir ve doğal gıdalardan yeniden keyif almaya başlarsınız. Bu sürecin en güzel anlarından biridir. 7. günden sonra enerji seviyeniz çok daha kararlı hale gelir. Gün içinde ani iniş çıkışlar, enerji patlamaları veya çöküşler yaşamazsınız. Kan şekeri sabitlenir, odaklanmanız artar, tatlı isteğiniz belirgin şekilde azalır. Metabolizma artık daha verimli çalışır. Karaciğer trigliserit üretimini azaltır.
LDL yani kötü kolesterol düşer. İç organları saran visseral yağ azalmaya başlar. Fark edilmeyen fakat çok güçlü bir değişim başlar. Bu süreç cilde de yansır. Çünkü aşırı şeker glikasyon adı verilen ve kolajen yapısını bozan süreci hızlandırır. Şekeri bıraktığınızda bu süreç yavaşlar ve hücre yenilenmesi hızlanır. Cildiniz daha parlak, daha canlı bir görünüm kazanır. Bu, içeride başlayan iyileşmenin dışarıya yansımasıdır. Beyinde ise çok daha derin bir temizlik gerçekleşir. Yüksek şeker tüketimi mikroglial inflamasyonu artırır ve bu durum hafızayı, konsantrasyonu ve ruh halini olumsuz etkiler. Şekeri bıraktığınızda bu inflamasyon azalır, nöronların iletişimi güçlenir, serotonin dengesi toparlanır. Sonuç olarak zihinsel açıklık ve huzur hissi belirgin şekilde artar. 10. ve 14. günler arasında vücudunuz metabolik olarak yeniden programlanmaya başlar. Artık enerji için sürekli glikoza bağımlı değilsinizdir. Vücut yağ asitlerini daha aktif kullanmaya başlar. Grelin ve leptin hormonları yani açlık ve tokluk sinyalleriniz dengeye girer. Artık canınız tatlı istemez çünkü vücut enerji üretmeyi sağlıklı bir şekilde yeniden öğrenmiştir. Bu dönemde karın şişkinliği azalır, ödem azalır, tansiyon düşebilir. Böbrekler fazladan tutulan suyu ve sodyumu atar. Karaciğerin yükü hafifler. Uyku kalitesi artar çünkü şekerin melatonin üretimini baskılayan etkisi ortadan kalkar. Derin ve onarıcı uyku geri döner ve vücudun tamir süreci hızlanır. Unutmamak gerekir ki bu yolculuk sadece fiziksel bir süreç değildir. Duygusal bir tarafı da vardır. Tatlı, çoğu insan için ödül, konfor veya çocukluk anılarına bağlı bir alışkanlıktır. Bu bağı kesmek kolay değildir ama her hayır dediğinizde beyninizin irade ve öz kontrol merkezini güçlendirirsiniz. Bu anlık zevk yerine kendinize verdiğiniz değeri seçtiğiniz önemli bir adımdır. Dünya bugünkü haliyle bizi bağımlı kılmak üzere tasarlanmış gibi. Şeker artık sadece tatlılarda değil, ekmekte, soslarda, yoğurtta, hatta sağlıklı olduğu söylenen pek çok üründe bile gizli. Ortalama bir insan yılda 90 kilograma kadar şeker tüketiyor. Sorun sadece miktar değil, süreklilik. Gün içinde küçük küçük alınan şeker dozları insülin seviyesini sürekli yüksek tutarak kronik bir yaşlanma sürecini başlatıyor. Fakat iyi haber şu ki sadece 2 hafta içinde bu tablo tersine çevrilebilir. Karaciğer birkaç günde yenilenir, bağırsak hücreleri 72 saatte değişir, insülin reseptörleri 14 gün içinde yeniden duyarlı hale gelir. İltihap azalır, bağışıklık sistemi dengelenir, enerji geri gelir. Hiçbir ilaç kullanmadan sadece şekeri bırakarak vücudunuzu onarabilirsiniz.
14. günün sonunda fark gerçekten büyüktür. Enerjiniz stabil, zihniniz berrak, cildiniz taze, sindiriminiz hafif ve ruh haliniz daha huzurludur. Fakat en önemlisi özgür hissetmeye başlarsınız. Tatlıya değil, kendinize bağlı olduğunuzu fark edersiniz. Bu gerçek bir dönüşümdür. Başlamak için mükemmel olmanız gerekmez. Sadece bilinçli olmanız ve adım atmanız yeterli. Ürün etiketlerini okuyun, gizli şekeri tespit edin, işlenmiş gıdaları azaltın, gerçek gıdalara yönelin, bol su için çünkü su vücudunuzu biriken şeker yükünden temizlemenin en basit yoludur. İlk günler biraz zorlayıcı olabilir. Bazen sinirli ya da yorgun hissedebilirsiniz. Ama bu beyninizin yeniden yapılanmasının bir parçasıdır. Bu rahatsızlık iyileşmenin işaretidir. 2 hafta sonunda sadece daha sağlıklı görünmeyeceksiniz. Aynı zamanda kontrolü yeniden elinize aldığınızı hissedeceksiniz. Bu bir ceza değil, özgürlüktür. Çünkü şeker enerji vermez, enerjinizi çalar. Gerçek mutluluk tatlıda değil, bedeninizin dengede olduğu o huzurlu noktadadır. Belki de şimdi bu şekersiz 14 gün yolculuğuna başlamak için en doğru zamandır. Bunu bir yasak değil, kendinize dönüş olarak görün ve başlangıçta neleri bıraktığınızı değil, neleri geri kazandığınızı düşünün. Enerji, denge, gençlik ve zihinsel açıklık. Vücudunuzdaki her hücre size teşekkür edecektir. Çünkü hayatın gerçek tatlılığı hiçbir zaman şeker değildi. Gerçek tatlılık sağlıklı ve özgür bir beden hissidir. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı ve uzun bir yaşam için kanala abone olmayı da hatırlatıyorum. Hoşça kalın.